Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yeniden basıyoruz arkadaşlar.
Ben kontrol ettim şu an.
Böyle videoları çok seviyorsunuz. O yüzden ben devam etmek istiyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi gidelim.
Nasıl oldu bu?
Arkadaşlar en son bölümde surayı ekmiştik. Sonra ekinleri satmıştık etmiştik.
Niye duymuyorsunuz?
Bakalım sular büyümüş mü? <coughs>
Tamam bir dakika, bir sakin olun.
Buraya alırız. Surayı olduysa süreceğim. Bakayım.
Hastaneye gidelim, belki bir şeyler yapabilirim ben. Tamam, oraya değil, oraya değil, buraya Bobby.
Şimdi ilk surayı alalım arkadaşlar. Sonra satmaya gidelim. Sattıktan sonra bir tane tarım şeyi alırız.
Vakalarla karşılaştım ama ne yapabileceğimi bilmiyorum şu an.
Ekeriz, ederiz. Dur, bendeki surları almıştık ben onları. İnekleri beslerim. İnekleri besleriz.
Yok hayır, inanırsınız ama çözebildiğim bir şeyden daha karmaşığı ya.
Oo, ben bunu alamıyorum.
Rahatsız, ikiniz de rahatsızsınız farkındayım ama bak ben böyle bir olayı daha önce görmüştüm birkaç kere ama konseyde görmüştüm.
Dur.
Yani orada nasıl çözüldüğünü öğrenmedim.
Şuraya hemen ekip geliyorum arkadaşlar bir yere. Bum! Arkadaşlar yaptım. Şimdi buraya <coughs>
Oluyordu, da gördüm ben ama yani nasıl
şimdi gidelim. Ha dur, ben suları alayım.
ister misin?
Şimdi suları alalım. Vallahi koy isteyecek şunu. Yam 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 yam. Tamam. La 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 la. Abi burada bir tanıdığım bir yeri var mı? Yok evladım, sen git başka bir şey söyle.
Konuşmuyordu, anlatmıyordu.
Al o zaman gitsen ya. Allah Allah. Sinir ediyor insanı. İnekler yemek yemek istiyor musunuz? Gel benim ineğim. İneğim gel hadi ineğim. Evcilleşti.
7. Oğlum boku attım üstüne ya. Burada neler var? Bu da iyi. Tamam. Şimdi gidelim. Ya gitsene yanımdan. Arkadaşlar yine böyle serinin devamı gelmeyi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın bakın. Arkadaşlar şunu nasıl çalışıyor onu söylesenize bana bir. Söylerseniz çok mutlu olacağım valla. Ben su nasıl çalışıyor onu bir öğrensem gene bunu ektireceğim bir şey ama. Ama hadi buna binip hemen gidelim. Ben giderim ormana ormana. Gidiyorum ben yere ya ya. Ya ya ya. Allah Allah. Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Arkadaşlar ben hemen markete gidiyorum. Markete hemen gidelim.
Sen ver bari hanım abla. <coughs> Veririm veririm evladım. Bak. Oha. Abicim sen ne? Aman ablacım sen, bu ne? Ben başka yerden alsam o daha az az verir. Sen fiyatı uçurmuşsun. Bu ne ya? Ben biraz sana bir şey almam ben. Bakalım buradan da bir şey alabiliyoruz mu? 16 liramız var. Bir tane daha motor almayacağız ama. Şu motor arabaya para gerekiyor. Satayım mı lan bunu? Yok ya, olmaz. Arkadaşlar ben eve hemen gideyim. Arkadaşlar ben geldim. Gezindim, inekler şeyler ne yapıyor diyor. İyiler. Evladım yat. Aman evladım diyorsun. Amcayı yat burada ya. Kapıları kapattık. Şurada. Of, çok acı. Bunu da abartmayalım. Şşt, çık lan. Şşt, çık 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 çık. Hoşta. Şşt. Şşt. Git. Hadi git. Ya bu benim meci hayvan ya. Öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan. Öl lan. Gelme sakın. Ben hemen gidip yatacağım ya. Uykumu. Gidelim.
Koy şunlara.
Vallahi.
Şunları eklemeyelim.
Bakın arkadaşlar burası bayağı garipti ya. Şuraya bakın, böyle feneri koyduğu an şu köpek möpek uçtu farkındaysanız. Böyle uçurdu, çok garip şeyler oldu. Şimdi sıradaki gerçekçiliğimizde End portalı arkadaşlar.
Bak.
Bakalım bir End portalı en fazla ne kadar gerçekçi olabiliyor? Evet. Şimdi End gözlerini koyuyor buraya mis gibi.
Şunları alalım. Ha, bunu ben buraya ekmeyeceğim.
Oğlum bunu nasıl yapıyorlar ya? Bu ne? Bu nedir? Vallahi arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Oha. Ne lan?
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Bu mesela nasıl oluyor? Ben onu merak ediyorum da feci gerçekçi arkadaşlar. Vallahi böyle bir şey yok ya. Ve içine girdi. Oha. Oha, End'e geldi ve yine köpek burada. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar ultra gerçekçi Nether portalına bakıyoruz ve bakalım nasıl olacak.
Şimdi
Aha, ateşleyecek. Çok merak ediyorum. Oha. Bu ne? Beyler bu ne lan? Portala bak. İçinde var ya.
ekelim, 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 ekelim.
Oğlum. Yeter. İçinde bir kat arkadaşlar. Bir dakika. İçine girince her şey belli olacak. Yaptık. Gidecek mi?
Tam da evcil.
Ne oluyor lan? Galaksiye bak. Şu anda elmas var. Ve ben değil ben. Oğlum çok farklı bir şey. Lan köpek kaçıyor. Bir dakika. Ender ejderhasını öldürecek. Hadi. Oğlum çok gerçekçi gözüküyor. Şu an var ya arkadaşlar çok daha farklı gözüküyor.
Ben sen buralarda gözünü istiyorum.
Vallahi böyle bir şey yok. Aa, öldürecek gibi. Hadi lan kılıçlı saldıracağım. Oh, hadi. Hadi lan öldür. Oha. Oo.
<coughs>
Ateş atıyor ya. Gelmemek elde değil arkadaşlar. Çok ateşli lan. O ateşli böyle. Ha, öldü.
Gelin.
Bir dakika. Aha, ok atacak arkadaşlar. Oğlum yaya bakın arkadaşlar. Oka bakın.
Tamam.
Aa, okladı. Lan ne oluyor?
Ben su keçiler. Arkadaşlar keçiler niye böyle?
Oğlum bu ne lan? Gerçekçi değil gibi. Aa, parçalarını diyor.
Bak şimdi ben bunu besliyorum. Besledikten sonra geliyor hayvanını öldürüyor.
Aha, yok oldu. Buz oldu arkadaşlar. Vallahi garip bir şey oldu. Evet. Şimdi gerçekçi suya bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizce VR gözlüğü Minecraft'ın 360 videolarına bakalım mı? Hani böyle etrafınızda dönebildiğiniz videoları izleyelim mi beraber? Yorumlarda yazın lütfen. VR gözlüğüyle beraber izleyebiliriz yani belki güzel eğlenceli olur. Neyse.
Allahu Ekber.
Şimdi bu neymiş? Aha, suyumuz var burada. Mışıl mışıl oynuyor. Bence acaba en fazla ne kadar gerçekçilik
Atlayamadım. Atlayamadım. Abla.
Şunu şelale.
Güzel lan. Köpüğü bile var lan. Oğlum harbi köprüyü nasıl eklediler? Köpürtmeyi. Oha buraya da nehir koymuşlar. Oha. Oğlum bura harbi güzel arkadaşlar. Oğlum.
Şimdi bu burayı büyümüş.
Görüyorum. Bu ne? Buranın ortasına yapacağım böyle arkadan su var.
Bunu alalım. Bu büyümüş.
Allah'ım ya masaj yapacak o sanarsın. Oğlum içim huzurla doldu yemin ederim. Oha suyla bir deney daha yapacak.
Ben buradan çıkamayacağım.
Oha bakın burada bir kapısı var arkadaşlar.
Orada.
Ve şimdi su yükseltip kaçacak bakalım ne olacak.
Şimdi gidelim başka bir şey yapmaya.
O su geldi. Oha.
Aa, şurada uçağı sürelim ya açık bari.
Oha. Oğlum sekiyor çitlerin arasına falan da geçiyor. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Minecraft'ta geçmiyor çitlerin arasından su.
Hemen uçağı bulup geliyor.
Lan çok iyi, yemin ederim çok rahatlatıcı bence arkadaşlar. Rahatlayan varsa yoruma yazsın. Valla bayağı rahatlatıcı video bence ya. Şimdi bu ne yapıyor? Ok atıyor lan hedefe. O! Ne oluyor lan?
Patlayan oklar.
Oo! Hedefi tutturunca arkadaşlar TNT aktif oluyor ve orada patlıyor. Ve sadece orada delik olduğu için tüm patlama oradan fırlıyor böyle arkadaşlar. O detayı bile düşünmüşler. Vallahi helal olsun ya. Bu ne ya? Efsane.
Biz gidiyor.
Harbiden ya. Mükemmel yemin ederim var ya. Çok iyi. Vallahi çok iyi arkadaşlar. O lan. Ana oklar patlıyormuş beyler. Şimdi bir evin içine arkadaşlar TNT'leri döşemiş abimiz. Ve bakalım şimdi neler olacak. Aha vallahi hepsini patlattı. Bence ev var ya dağılacak böyle dört bir yana, çok güzel olacak. Ve
Lan inemiyorum.
oha tahtaları bile. Beyler nasıl olabilir? Olamaz. Çok gerçekçi arkadaşlar, bu fazla gerçekçi. Ne oluyor lan, köpeğin arkasından patlama çıkıyor.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. İnşallah beni koru Cenab-ı bir.
Şimdi sıra koyacak.
Allahu Ekber. Anam anam anam. Hayır hayır.
Gerçekten daha gerçekçi. Yemin ederim bence gerçekten daha gerçekçi arkadaşlar.
Aa.
Bildiğiniz üzere Minecraft filmi çıkıyor ve onun fragmanı var.
Oh be, ayağım kırıldı. 2 aydır yatıyorum. Şimdi iki böyle kalktım.
Onun fragmanında daha gerçekçi.
Şimdi devam edelim.
O harbiden ya.
Evde yemek yapalım bari kısmı.
Yemin ederim şok oluyor. Nasıl yapacak ya? Şu anda plazma bombaları falan atıyor arkadaşlar.
Bir yakı yaptık. Bir çay yaptık.
Plazma dalgaları atıyor portal tarafından. Hani o detayı bile yapmış adam. Yemin ederim helal olsun. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar bu ne ya böyle?
Şöyle çorbamızı yapalım.
Acayip lan. Çok gerçekçi var ya, gözlerim kamaşıyor yemin ederim arkadaşlar.
Çorbamızı yaptık. Çorbamız pişiyor.
Bence sizin de gözleriniz bayağı kamaşıyordur. Şimdi sırada ultra gerçekçi kızıl taşımız varmış.
Kapıyı kapatalım hemen.
Bakalım kızıl taşlar en fazla ne kadar gerçekçi olabilir?
Bir dışarıda oturalım.
Tamam, burada değil, normal. Bence şu anlık her şey normal. O ne? Oha!
Elektrik akımı yaptı.
Oo! Çok iyi yemin ederim arkadaşlar, bakın.
Ben birazcık dinlerim.
Vallahi o kadar bak bak. Yuh, ne oluyor? Ne oluyor? 3100 5000 like. Aa 5000 like. Oo arkadaşlar hemen alttan like bırakın. Bakın 5000 like yazıyor.
Ana yavrucuğum.
Peki oraya dokunursa ne olur? Vallahi merak ettim şu anda ya. Bir dakika.
Bak iyi yapıyorsun değil mi?
Hadi lan dokun şöyle.
İyi, iyi yapıyorsun.
500 oldu. 1100 oldu.
Bak civcivler gelmiştir inşallah.
Yine al bakalım like at. Şimdi sırada arkadaşlar ultra Gerçekçi slime var.
<coughs>
Balçık en merak ettiğim bu arkadaşlar.
Tamam. Şimdi şura bakacağım arkadaşlar.
Bakalım oğlum harbi köpek gibi bir şey çıkmaz lütfen ya.
Şimdi bir şura bakalım. <coughs>
Ha, oğlum normal bu. Baba köpek kafa sallıyor. Hayır diyor. Aa bu da gerçekçi. Bu ne la, elinde gözüküyor bir de zaten. Aa, oğlum slime lan.
Bunlar daha büyümüş.
Neden slime çorbası? İyi pis ya.
Arkadaşlar bakın.
Vallahi iğrenç.
Diğer bölüme ne istiyorsanız onu söyleyin, öyle yapalım arkadaşlar.
Şimdi bana oynayacak mı?
Bu bölüm çok bir şey yapamadık.
Sadece böyle mi koyacak? Aa oynayacak, evet evet. Tepeden bırak. Aha. Allah tepeden bırak. Aa, yapışa yapışa gidiyor bir de. Bir tane daha bırak.
Burayı büyümüş.
Aynen. Çok güzel. Vallahi sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Bakın sese odaklanın. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Duyuyor. Aa, aa, bıcık bıcık bir sesi var arkadaşlar. Sesini kısalım ya. Vallahi bu ne ya? Şimdi bir dakika buraları bir geçelim.
Üf, iyi, iyi, iyi valla.
Oha burada ne yapıyor? Ha yine slime'larla bir deney yapacak arkadaşlar abimiz. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın? Ve ne yaptın? Oğlum oha slime makinesi yaptı lan. Köpek. Oha sizler arkadaşlar. Allah sese bakın, sese kulak verin arkadaşlar. Bu ne?
Arkadaşlar bunları diğer bölüm satalım.
Arkadaşlar ya. Şimdi bir deneyimiz daha geliyor.
Arkadaşlar böyle videolar sevdiyseniz diğer bölüme abone olup videolara like atmayı unutmayın.
Bakalım yine slime koyacak. Oha.
Görüşürüz.
Uy.
Bye.
Nasıl böyle gerçekçi yapabiliyorlar?